Türk Kadınlar Birliği 8 Mart Büyük Kadın Buluşması'nı İskenderun'da gerçekleştirdi. Bu kapsamda Türkiye'nin bütün illerinden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden İskenderun'a gelen kadınlar İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek'i ziyaret etti.
6 tane kadın kültür evi hayata geçirdik. Onda eşimin de çok büyük katkısı var. On binlerce kadın orada 29 değişik dalda ücretsiz kurs almakta.
Türk Kadınlar Birliği Genel Başkanı Sema Kendirci Uğurman ve Türk Kadınlar Birliği İskenderun Şube Başkanı Canan Gencer Başkanlığında gerçekleşen ziyarette konuklarını belediye meclis salonunda kabul eden İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarken toplumun gelişmesi ve kalkınmasının kadınların sosyal hayata entegre olmasıyla mümkün olabileceğinin altını çizdi. Türk siyasetinde kadınlara da ihtiyaç olduğunu söyledi.
Kadın daha barışıktır. Kadın üreticidir. Kadın yaratıcıdır. Özgür oldukça, imkan tanındıkça gerçekten çok şeyler yaptığını ben bu 5 yılda gördüm arkadaşlar.
Türk Kadınlar Birliği Genel Başkanı Sema Kendirci Uğurman da kadınsız demokrasinin gerçek demokrasi olmadığını ifade ederken hele yerel yönetimlerde kadın eksikse kadın dostu kent olmanın daha da zor olduğunu düşünüyoruz diye konuştu.
Biz kadınsız demokrasinin gerçek demokrasi olmadığını düşünüyoruz. Hele yerel yönetimlerde eğer kadın eksikse kadın dostu kent olmanın daha zor olduğunu düşünüyoruz.
İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek'in her zaman kendilerine destek verdiğini belirterek sözlerine başlayan Türk Kadınlar Birliği İskenderun Şube Başkanı Canan Gencer de kentin en önemli sorunu olan içme suyu ve drenaj kanalı sorununun çözüldüğünü ifade etti ve musluktan akan suyu içmemizi sağlayan Başkan Civelek'e teşekkür ediyoruz dedi.
Ben başkanıma teşekkür ediyorum. Hakikaten İskenderun daha önce çeşmelerden falan su içemezdi ama şimdi akan çeşmelerden suyu içebilecek.
Türkiye'nin bütün illerinden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden İskenderun'a gelen kadınların kendilerini tanıtması ardından ziyaret İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek'in konuklarına çiçek takdim etmesiyle son buldu.